Tamam, dünyada çocuk vermeyebilir ama ahirette bunun misliyle Allah sana kat verecektir. Değil mi? Allah vermiyorsa bir hikmeti gereği vermiyor. Seni düşünerek vermiyor. Bir kardeşimiz. Hocam ne? Böyle üzgün geldi. Bak senin üç. Şu adam dört. Şu adam beş. Bu adam dün evlendi, çocuğu oldu. Benim Rabbim beni görmüyor mu? Ne dedi biliyor musunuz? Dedi ki Allah adil olmuş. Estağfirullahal azim. Allah adil olmuş olsaydı bana çocuk verir demez mi? Euzu billah. Kıltı estağfir rabbek la. Estağfir rabbek. Çocuk istiyorum hocam. Çocuk istiyorum hocam. İsyan ediyor. Bu söz Allah'ın şanına dokundu. On yıl çocuğu olmuyor. Bakınız. Allahu Ekber. Ne oldu biliyor musunuz? Bir, bir sonraki sene hanımı hamile kaldı ve doğum yaptı. Erkek çocuğu oldu. Ama o erkek çocuk gırtlağından delik vaziyetteydi. Elleri böyle felç. Şimdi o kardeşimiz hastane kapılarından çıkmıyor. Gidip geliyor, gidip geliyor, gidip geliyor. Al, al işte. Al sana bir musibet. Şu şekilde musibet. Eğer azarsan, hakkını Allah'a kul olmazsan, teslim olmazsan, isyan edersen elbette bir musibettir bu. Ama ya Rabbi bunu sen bana verdin. Alel râsi vel ayn âmennâ ve saddakna. Ya Rabbi sabredersen gerçekten Allah sana mükafat verecektir. Ama sen isyan ettin. İşin gücün yok, git hastanelere şimdi. Allah vermiyorsa bir hikmeti gereği sana vermiyor. Hikmeti gereği. Adamın dört tane kızı var. Kızlardan utanıyor. Ya ummel benat diyor. Ey kızların annesi. Alay ediyor. Azarlıyor hanımını. Enti ma fiki gayril benat. Sen kızlardan başka bir şey doğuramazsın. Ben erkek istiyorum diyordu. Gitti evlendi. Erkek çocuğu oldu. Bu erkek çocuğu illallah ettiriyor şimdi. Kumarcı mı dersin, alkolcü mü dersin, evden para çalıyor, evin eşyalarını satıyor. Polisleri bile illallah ettirdi. Bıktılar. Keşke yılan doğursaydım hanımına dedi. Keşke seni görmeseydim. Beddua etmeye başladı. Allah vermiyorsa bir hikmeti vardır kardeşim. Unuttun mu? Senin Resulün, sevdiğin, izinde gitmekte şeref duyduğun, o gözümüzün nuru, kalbimizin doktoru Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin dört kızı olduğunu unuttun mu? Unuttun mu? Fatıma, Zeynep, Rukiye, Ümmü Külthum. Unuttun mu? Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kim üç kızını yetiştirip en güzel bir şekilde yetiştirip de ve bu şekilde ahirete göç ederse diyor, cennet ona vaciptir diyor. Bakınız.
O geldi dedi ki ya Resulallah bende iki tane var. İki de dedi. Kız bir rahmettir. Kız bir rahmettir. Neden utanıyorsun? Bu kişinin cehaletini göstermektedir. Maalesef. Maalesef. E bazıları çocukları olmuyor diye muskacıya gidiyorlar. Muskacı. Çocuk olmuyor, muska. Damat gelmiyor, muska. Değil mi? Bir teyzemiz kızına damat gelmiyor. Hocamız anlattı. O cinciye gitmiş. Hocam diyor benim kızıma damat gelmiyor. E, diyor ki gel bakalım. Şöyle bir iki muska yazmış. Şöyle vermiş gitmiş. İki üç ay sonra gelmiş. Hocam damat gelmedi. Gelme demiş şu muskaları getir. Bakmış böyle. Ya dedim kızın muskasını sen takmışsın. Senin muskanı kızın takmış. İyi ki sana damat gelmedi diyor. <laughs> Öyle bir cehalet olur mu? Bakınız, cehalete bakınız. Cehalete bakınız.